Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size dünyanın ama dünyanın en zor tatlı tarifini vereceğim. Gözlerinize inanamayacaksınız. Evet. Şimdi bunun için malzemelerimiz bir adet tatlı ve bir adet dondurma. İşte görüldüğü gibi. Şimdi dondurmamızı alıyoruz. Çok basit bir tarif. Üzerine kakalıyoruz. Sonra şöyle hop basıyoruz. Mükemmel. Bu tarifimin adı dondurmalı tatlı. Harika. Müthiş. Üzerine su içmek gerekiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.